Sefer seyircinin sesi çıkmıyor. Bugün T R T ekranlarından seyircinin sesini duyamadık. Ben mi yanlıştım? Statta olan, bizi izleyen, şu an arabasına binip yayınımızı açan kimse varsa söylesin. Ben bugün mesela taraftar olarak da artık taraftarın da umudu kırıldı. Taraftarın da umudu kırıldı. Ya işte şunu diyorum. Şu taraftarı en azından umuda inandırmak için şu gün çık Avrupa maçı iki sıfırı yakalamışsın, yedi sorun yok. Saldır abi, Fatih'in topları, Fatih'in topları abi. Saldır artık, at üç beş tane. Oley oley, bak ne güzel. Kerem attı ikinci golü, koştu taraftara. Nene bir şeyler yapıyor, haydi falan diyor. Tam artık barışma zamanınız. Ya şimdi Nene, okey anlıyorum taraftara haydi falan. Ama işte haydi için artık taraftar bir şey bekliyor. Taraftara çünkü on bir yıldır gelen her futbolcu haydi diyor. Ama hiçbiri al demiyor. Hiçbiri al demiyor.
Ya taraftar
Sen bugün dört beş at al taraftarım sana desen loy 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 inleyecekler zaten. Adamların artık direncini kırdı.